Herkese merhaba. Bugün öyle bir konuya bakacağız ki basit ama hayatımızı değiştirebilecek kadar güçlü bir araçtan bahsedeceğiz. Bilinçli farkındalık. Hani şu her yere koşturduğumuz, sürekli bir şeylerle meşgul olduğumuz hayatlarımız var ya. İşte tam da orada bize yol gösterecek bir şey bu. Hazırsanız hadi başlayalım. Bu soruya kim hayır diyebilir ki? Hepimizin başına gelmiştir, değil mi? Masaya oturursunuz, yemeğinizi yersiniz, sonra bir bakmışsınız tabak boş. Ama tadını, kokusunu sanki hiç almamışsınız gibi. Vücudumuz oradaydı evet ama zihnimiz kim bilir nerelerdeydi. İşte bu duruma otomatik pilot diyoruz ve aslında sandığımızdan çok daha sık yaşıyoruz bunu. Peki nedir bu otomatik pilot beyin? Gelin şimdi ilk durağımızda bu konuyu biraz daha deşelim. Yani aslında hayatımızın ne kadar büyük bir kısmını anı gerçekten yaşamadan sadece tepki vererek geçirdiğimizi bir düşünsenize. Ama hemen kendimizi suçlamayalım. Bu aslında beynimizin bir hayatta kalma mekanizması, bir tür enerji tasarrufu modu. Varsayılan ayar bu yani. Ama güzel haber ne biliyor musunuz? Bu ayarı değiştirebiliriz. İşte bilinçli farkındalık tam da bu noktada devreye giriyor. Madem otomatik pilotun panzehiri dedik, o zaman gelin bakalım bu bilinçli farkındalık dediğimiz şey tam olarak neymiş? Tanım aslında çok basit ama her kelimesi altın değerinde. Diyor ki farkındalık. Ama nasıl bir farkındalık? Birincisi kasıtlı olarak. Yani hadi ben şimdi dikkatimi buraya veriyorum diyerek bir niyetle yapıyoruz. İkincisi şimdiki ana odaklanıyoruz. Yani ne beş dakika önce olan bitene ne de yarınki toplantıya. Sadece şu an burada ne oluyorsa ona. Ve belki de en zoru ama en önemlisi, yargılamadan. Yani aa ne güzel nefes alıyorum ya da of ne sıkıcı demeden. Sadece olanı olduğu gibi gözlemlemek. Şu karşılaştırmaya bir bakın. Aslında bütün hikaye bu. Sol tarafta dikkatsiz halimiz var. Yani otomatik pilotta, zihnimiz darmadağın, sürekli bir şeylere tepki veriyoruz. Sağ taraftaysa bilinçli farkındalık hali. Yani anda kalıyoruz, ne yaptığımızın farkındayız ve seçimlerimiz kasıtlı. Biri akıntıya kapılmış bir sal gibi, diğeri ise dümeni elinde olan bir kaptan gibi. Seçim bizim. Bu benzetmeyi çok seviyorum. Düşünceleri gökyüzünde süzülen bulutlar gibi düşünün. Siz gökyüzüsünüz. Ne kadar güzel değil mi? Yani o düşünceler, kaygılar, planlar hepsi gelip geçici bulutlar. Bazen kara bulutlar, bazen pamuk gibi beyaz bulutlar. Ama siz o bulutlardan ibaret değilsiniz. Siz o bulutların içinde süzüldüğü, her zaman orada olan sabit gökyüzüsünüz. Tamam, kulağa hoş geliyor, metaforlar falan güzel ama bunun bize ne faydası var? Yani neden önemli diye soruyorsunuz duyar gibiyim. Hadi şimdi işin en can alıcı kısmına, yani getirilerine bakalım.
Liste aslında çok daha uzun ama en temel faydaları bunlar. Düşünsenize, stres seviyeniz azalıyor, bir şeye odaklanma beceriniz artıyor ki bu çağda bu süper bir güç. Duygularınızı daha net anlıyorsunuz. Ben şimdi neden böyle hissediyorum sorusunun cevabını bulabiliyorsunuz ve bütün bunların toplamı genel olarak daha iyi hissediyorsunuz. Sadece dikkatimizi birazcık yöneterek elde ettiğimiz sonuçlara bakın. İnanılmaz değil mi? Şimdi burada çok ama çok önemli bir noktaya geldik. Çünkü birçok insan bilinçli farkındalığı yanlış anlıyor. Sanıyorlar ki amaç kafayı tamamen boşaltmak, hiçbir şey düşünmemek. Hayır hayır, bu mümkün değil zaten. Mesele düşünceleri durdurmaya çalışmak değil, onlarla olan ilişkimizi değiştirmek. Onların sizi alıp götürmesine izin vermek yerine, hmm, aklıma yine böyle bir düşünce geldi deyip sakince izleyebilmek. Yeterince konuştuk, değil mi? Hadi şimdi kollarımızı sıvayalım ve bunu deneyimleyelim. Korkmayın, saatlerce meditasyon yapmayacağız. Sadece ilk bilinçli farkındalık anımızı yaratacağız. Herkesin hemen şimdi olduğu yerde yapabileceği bir şey.
Bakın ne kadar basit. Sadece üç adım. Birincisi, rahat bir pozisyon bulun. Oturduğunuz yerde dikleşebilirsiniz, yeterli. İkincisi, bütün dikkatinizi nefesinize verin. Karnınızın nasıl şişip indiğini, havanın burnunuzdan girişini hissedin. Sadece nefes. Ve üçüncü, kaçınılmaz olarak olacak olan şey, zihniniz dağılacak. Marketi, işi, bir anıyı düşüneceksiniz. İşte o anda yapmanız gereken tek şey, ah yine daldım gittim deyip kendinize kızmadan nazikçe dikkatinizi tekrar nefesinize getirmek. Hepsi bu kadar.
Ve şunu asla unutmayın. Bu pratikte başarısız olmak diye bir şey yok. Tekrar ediyorum, başarısız olamazsınız. Zihniniz yüz kere de dağılsa, siz onu yüz kere geri getirdiğinizde yüz kere pratik yapmış olursunuz. Asıl olay zaten o geri getirme anında, o nazikçe dönüşte. Her dönüş bir zaferdir.
Artık yavaş yavaş toparlarken size aklınızın bir köşesinde kalacak son bir soru bırakmak istiyorum. Bugün bütün konuştuklarımızın özeti belki de bu soruda gizli. Zaten yaşadığınız o sıradan anlarda neler keşfedebilirsiniz? Sabah içtiğiniz kahvenin o ilk yudumunda, yolda yürürken yüzünüze vuran rüzgarda, bir sevdiğinizle sohbet ederken onun gözlerinin içinde, otomatik pilottan çıkıp şimdi ve burada olduğumuzda hayatın aslında ne kadar dolu dolu olduğunu fark edebiliriz. Keşfedilecek ne çok şey var, değil mi?